Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada eğlenceli ve faydalı videolar, tasarruf ipuçları, teknoloji dünyasından içerikler, keyifli seyahat deneyimleri ve müzik dolu anlar sizleri bekliyor. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere BitChat nedir, WhatsApp çöpe mi gidecek, merak edilenler hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Günümüzde iletişim sadece telefon hatları ya da internet üzerinden değil, çok daha farklı yollarla da mümkün. İşte bu noktada BitChat, teknoloji dünyasında dikkatleri üzerine çeken yenilikçi bir mesajlaşma uygulaması olarak öne çıkıyor. Bu yönüyle BitChat, hem gizlilik ve güvenlik isteyenler hem de internetin çekmediği ya da kapatıldığı ortamlarda bağlantıda kalmak isteyenler için oldukça önemli bir alternatif. BitChat nedir? BitChat, internet ya da telefon hattı olmadan sadece Bluetooth ağı üzerinden çalışan, merkeziyetsiz ve uçtan uca şifreli bir iletişim sistemi sunuyor. Yani kısacası bulunduğun ortamda başka kullanıcılar da BitChat kullanıyorsa, mesajların cihazdan cihaza aktarılıyor ve böylece internet olmasa bile iletişim kesilmiyor. BitChat, internet, telefon numarası veya merkezi sunucular gerektirmeyen cihazlar arasında Bluetooth Low Energy Mesh ağı üzerinden çalışan, uçtan uca şifreli eşler arası bir mesajlaşma uygulamasıdır. Temel fikri ise yakınlardaki cihazlar mesajları bir ağ gibi birbirine aktarıp iletir. Böylece internetin kesildiği, sansürün olduğu veya hücresel kapsama alanının zayıf olduğu durumlarda bile iletişim mümkün olur. BitChat'i kim buldu? Kim geliştirdi? BitChat projesini ilk duyuran ve kodlarını paylaşan kişi Jack Dorsey. Twitter yani X'in kurucu ve ortaklarından biridir. Dorsey, projeyi bir hafta sonu denemesi olarak başlattığını, uygulamanın kaynak kodunu açık şekilde GitHub'a koyduğunu ve fikir olarak merkeziyetsiz, hesap ve numara gerektirmeyen bir sohbet platformu hedeflediğini açıkladı. BitChat'in teknik çalışma mantığı nedir? Nasıl iletişim kuruluyor?
Uygulama cihazlar arasında Bluetooth Low Enerji üzerinden bir mesh ağı kuruyor. Bir mesaj doğrudan hedefine ulaşamadığında menzildeki diğer BitChat çalışan cihazlar üzerinden hop yaparak iletilebiliyor. Bu teoride erişim mesafesini cihazların sayısına göre artırıyor. Mesajlar E2E güvenlik şifrelemesiyle gönderiliyor. Uygulama teknik dokümanına göre modern anahtar değişim algoritmaları gibi şifreleme mekanizmaları kullanılıyor. Ancak yazılımın bağımsız bir güvenlik denetiminden geçmediği uyarısı var. Projenin bazı sürümleri veya planlarında yerel mesh'i küresel erişime bağlamak için Nostr veya benzeri protokollerle sınırlı internet kullanımı öneriliyor fakat temel işlev internet gerektirmiyor. BitChat'te güvenlik ve gizlilik için nelere dikkat etmeli? BitChat güvenli iletişim amaçlı tasarlanmış olsa da şu önemli uyarıları mutlaka uygulayın. Dorsey ve proje sayfası tarafından henüz dış bağımsız güvenlik denetiminden geçmedi ve üretim ve kriz durumları için henüz tam güvenli kabul edilmemeli uyarılarıyla yayınlandı. Yani yüksek riskli veya hayati gizlilik gerektiren mesajlar için kullanmadan önce dikkatli ol. Bluetooth tabanlı iletişim, fiziksel menzil ve protokol zayıflıkları nedeniyle bazı saldırı yüzeyleri barındırır. Geliştiriciler bu riskleri azaltmaya çalışsa da tamamen ortadan kalkmaz. Mesajlar başka cihazlar tarafından aktarılır. Bu noktada kötü niyetli veya yanlış yapılandırılmış ara cihazlar mesajı kesintiye uğratabilir veya meta veri sızdırabilir. Uçtan uca şifreleme bu riski azaltır ama uygulamanın gerçek hayattaki implementasyonu önem taşır. Proje açık kaynak olduğundan GitHub sayfasında konuyla ilgili güncellemeler, güvenlik notları ve uyarılar yayımlanıyor. Bunları mutlaka takip et. BitChat hangi durumlarda işe yarar? Doğal afetler ve altyapı kesintilerinde, internetin çalışmadığı durumlarda yardım koordinasyonu ve temel iletişim. Büyük etkinlikler ve konserlerde, hücresel ağın dolduğu yerlerde katılımcılar arasında lokal haberleşme. Sansür ve gözetim ve kısıtlama riskinin yüksek olduğu bölgelerde merkezi altyapı engellendiğinde alternatif iletişim yolu sağlamak. Kısa mesafe grup sohbetleri ve topluluk organizasyonlarda, kamp, etkinlik, festival gibi ortamlarda anlık koordinasyon.
BitChat'te nelere dikkat edilmeli? Riskli bilgileri kesinlikle paylaşmayınız. Finansal bilgiler, şifreler, kimlik bilgileri gibi kritik verileri uygulamayla paylaşma. Bağımsız güvenlik denetimi gelene kadar temkinli olunuz. Güncellemeleri mutlaka takip etmelisiniz. Projenin GitHub sayfası en güncel ve doğru bilgiler için kaynaktır. Kaynak kodlarını mutlaka inceleyiniz. Açık kaynak olması avantaj ve güvenlik araştırmacıları kodu inceleyip bulgularını paylaşacak. Bu sayede hem sen hem topluluk daha güvende olursunuz. Panik ve temizleme fonksiyonunu mutlaka öğrenin. Eğer hassas ortamlarda kullanmayı planlıyorsan, uygulamanın veri silme ve panik özelliklerini öğren ve test et. Bugünkü videomuzda sizlere BitChat nedir, WhatsApp çöpe mi gidecek, merak edilenler hakkında bilgiler verdik. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.